Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Aa evladım ayakta kaldın sen, otur.
Ha otur otur ya. Kalacak yerini de ayarlayalım arkadaşın. Çay var, çay içer misin? Yanında kaşarlı tost var. Kalk lan!
Hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, yalan. Onu terziyi çekemeyen birileri söylemiştir. Aa ya da karısı söylemiştir, karısı. Yalnız ben de dikemedim ya. Hakikaten dikilmiyormuş. Daha önce hiç denememiştim. Dur biraz daha deneyeyim.
Bum giriyor abi, bum giriyor.
Yok yok devam et. Amca başka?
Ya Ahmet abi bum girdi ya.
Ya girsin, devam et. Hoş geldin Onur. Ne haber ortağım? Ha? İçeri girdin Onur, farkında mısın? İstersen amcanın kucağına oturtturalım seni. Ha? Mikrofon koymuşsun ya oğlum. Niye bunu tutuyorsun da?
Masaya çalışmıyor abi. Sesi buradan alıyorum.
Madem çalışmıyor, bunun ne işi var burada Onur?
Süs abi, sanat komşunun bozuk o.
Normalde ikimizin burada olması lazımdı. Başkası yoktu öyle demiştin. Bak şimdi yayında başkasıyla konuşuyorsun ha. <laughs>
Allah'ım sana geliyorum. Sonra burnunu uzar, uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Seni... Tamam. Tamam, tamam. Bırak, tamam. Küçücük çocuğa mı artistlik yapacağım Vedat?
Şey yapma abi.
Puh sana! Arkadaşım ben böyle yapım şirketi görmedim ya. Ya Kütahyalı olan benim, Çiniciyle röportaj yapan Sadi. Babası otobüs şoförü olan Murat, otobüs şoförüyle röportaj yapan benim. Ya kardeşim siz nasıl yapımcısınız, nasıl bir yapım şirketisiniz ya? Ya yemin ediyorum ekmeğe sürülecek akıl yok sizde lan! Diyemedim ya lan. Bak az önce aşkınla konuştum, bunları diyemedim.
Olur abi öyle.
Ya olur da Onurcuğum, ben şimdi 1000 yıldır otobüse binmiyorum ama. Yani Ahmet Kural otobüse binebilir mi? Ahmet Kural otobüse binerse hayranları onu lime lime etmez mi Onur?
Eder abi eder.
Çıkar bakayım gözlüğünü. Sen beni idare mi ediyorsun lan? Sen beni idare mi ediyorsun deyip lan? Ha!
Geldi abi otobüs.
Ha çabuk. Tamam siz öbür taraftan geçin, ben kadraja gireceğim. Çabuk! Çabuk!
Biraz klasik olacak ama neden fotoğrafçılık? Toplantıyı açıyorum.
Lan gene mi? Oğlum biz evli barklı, çoluklu çocuklu, işsiz güçsüz insanlarız. Bizim sorumluluklarımız var. Sık sık bizi arayıp rahatsız etme.
Önemli bir şey sanıp geldik. Zaten telefonda ne dediğin anlaşılmıyor.
İksta dedim, para biriktireyim dedim. İşi yürüyerek gittim geldim, yemek yemedim. Çekirdeği azalttım, gezmeyi tozmayı bıraktım. Bütün masrafları kıstım, 3 haftada 70 lira birikti.
Yani?
Yani benim masrafım yokmuş. 70 liraya ne lan? Bedava yaşıyorum resmen.
Para mı istiyorsun?
Evet.
Oğlum çok yanlış adamlardan istiyorsun, şuursuz. Bizde para ne gezer?
Olsa da vermez. Zaten uçan kuşa borç var.
Yapımcından iste, hakkını al.
İstedim, evleneceğim, para lazım dedim. Sakın eğlenme, gez dolaş, gönlünü eğlendir. Her şeyden bal dedi.
Aslında doğru demiş.
Daha çok gençsin.
Ben bir kızı en son kutu kutu pense oynarken tuttum. Gönlümü nasıl eğlendireyim? Bana para lazım. Altı oynadım, sayısala sardım. Okey dördüncü girdim, mahallede barbut attım.
Hiçbir şey vurmadı mı sana lan?
Annem vurdu iki tane. Tüm birikimim, ana param 70 liram gitti. Ben kız tavlasının annesini yenemeyen adamım. Benim olayım değil bunlar. 2 ay sonra nişan var. Geçtim diğer masrafları. Kurduğu kesen makası, alacak param yok.
Konuşsun sizinkiler, süre istesinler.
Kız tarafı arıyor, telefonlar çıkmıyoruz. Geçen ay ziyarete geldi, kapıyı açmadık. Evde yok taklidi yaptık. Bayramda ziyaretlere de gitmedim.
Gideydin lan. Ellerini öperdin, para verirlerdi. <laughs>
Komik mi? Komik mi şimdi bu?
Komik.
O zaman ben de güleyim ağlanacak halime.
Bu çayları, yiyecekleri falan kim ödeyecek? Bende para yok.
Bende de.
Ya ben hallederim. Battı balık yan yan gider.
Gerçekten yan gitti lan.
Yahu demeyeyim demeyeyim diyorum ama kasa diğer tarafta.
Adisyon da almadı zaten. Vay kine vay. Onur'a bak sen. Osman, her zamanki taktik. Başla. Helal helal, ne oldu ya? Hadi hadi. Lavaboya lavabo. Gençler lavabo ne tarafta? Acil durum. Siz çayları tazeleyin, biz geliyoruz.
Onur! Abi Onur bu. Zeki abi ne yaptın? Onurumuzu ezmişsin.
Havar komşular havar. Toraman'ın tekini patates etmişler havar. Ya Zeki sen ne yaptın lan? Sen nasıl çarptın çocuğa? Oo, suratın haline bak lan.
Abi suratının normali o.
Abi ben bir şey yapmadım yemin ederim ya. Geldi kendisi atladı arabanın önüne.
Ne? Ah be Onur, ah be kardeşim, bu kadar mı zor durumdaydın ya?
Lan bu saatte bir hayırsever vatandaş gelip de götürmez ki bunu hastaneye. Mecbur biz götüreceğiz. Hadi kardeşim kaldırın kaldırın. Ben patatese elleyemem.
Zeki abi kaldırsın.
Hadi. Lan arkadaş hemen gazla çok donanımlı bir hastaneye gidelim tamam mı? Bunun durumu hiç iyi değil. Özel sağlık sigortası falan var mıdır lan?
Ne özeli be abi, set işçisi bu ya. Asgari ücretten SSK'sını açtırdıysak şükretsin gariban.
Ha o zaman bir hastane önüne bırakıp kaçalım lan. Vallahi billahi dünyanın parası tutar. Bak plakanı satsan ödeyemezsin Zeki.
Plaka benim değil Salih. Sen de biliyorsun bunu abi.
Biliyorum lan. Ben aslında müstehcen bir şey söyleyecektim. Aslında satılan şey plaka olmayacaktı. Ama tam oraya geldiğimde otosansüre girdim lan. Aslında hiç sevmem.
Acaba mecbur mu bırakıldı?
Yok abi, hastane önüne bırakamayız. O devasa sırada bunu uyudu zannederler. Orada öylece kalır. Acaba bir cami avlusuna falan bıraksak bunu ya?
Yok lan yaşı çok geçkin. Ayrıca çok da çirkin Toraman ya.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben sana bir kısası. Bu nedir ya?
Ah yavrum. Tabii şokta ya konuşamıyor. Tamam tamam biz yanındayız. Şoktasın sen şoktasın.
Barbarı ben kendim atladım. Şoföre davacağım ve ateşte yüzde ödeyecektim. Eli de cami avlusuna atmaya kalktılar.
Ya tamam tamam tamam. Yorma kendini yorma. Ah.
Ne dediğinden hiçbir şey anlaşılamıyor. Şokta bu şok. Tamam tamam yanındayız yanındayız.
Salih abi bir dur. Onur o zaman niye taksinin önüne atladın oğlum? Taksiciden para mı çıkar lan? Lan bırak parayı, daha üzerinden bozuk para çıkan taksici görmedim ben. Taksinin önüne atlanır mı ya?
Ben taksinin önüne atladım, Porsche'nin önüne atladım ben. Bu Porsche sağ gel gel çarptı bana. Ondan sonra becerdi şaşkınım. Kaç yapı var bu? Kaç yüz bu ya?
Ah ah Toraman'ıma bak nasıl da çırpınıyor. Kim bilir bize ne anlatmaya çalışıyor. Ah ulan Zeki, ah ulan Zeki. Adamı ne hale getirdin. Patates ettin yavrucağızı ya. Bana bak, benimle kal, benimle kal. Bak gözlerime, benimle kal. Çek ulan en kral hastaneye. Ahmet Kural'ın kredi kartı yanımda. Oradan vereceğim lan. Ayrıca 3 tane de yarım ekmek döner alacağım. Sen iyileş, sana da alacağım lan.
Aslansın be Salih abim be. Bas Zeki abi bas.
Açma vicdansızlar.
Lan sende hiç mi utanma arlanma yok? Ne yüze geldin buraya? Son görüştüğümüzde hesabı ödeyeceğim diye kalktın. İtekledin bize adisyonu. O gün bugün yoksun.
Geçmiş sünger çekelim, unutalım gitsin. Ayrıca o günler olan o siz hak ettiniz. Dalga geçtiniz yani, dalga gülüp eğlendiniz. İteklediniz beni, özlediniz.
Allah Allah. Hiç huyumuz değil. Kusura bakma.
Affettim sizi. Ben bir yol açtım, o yola birlikte yürümek istiyorum. Birlik beraberlik istiyorum.
Onur Allah aşkına bir derdin varsa git patronla konuş. Ben senin olayını çözemedim abisi.
Ona da konuştum, tane tane anlattım dertlerimizi. Yani insan şartlarda çalışmak istiyoruz. Ulaşım, yemek, bunlar, sendika. Önemli şeyler bunlar. Biz de insanız, biz de emniyet aklımız var. Bıçak kemiğe dayandı. Demeyin adamı.
Hadi canım. Benim bildiğim kadarıyla Hakkı Bey bu durumlara çok sert tepki verir.
Sen ne kadar ne biliyorsun ki Hakkı Bey? Oğlum sen ne içtin? Siz neden bahsediyorsunuz anlamadım hala.
Ben insan sarrafıyım. Gözünden tanırım insanı.
Hop, dağıldık onu. Bana odaklanın. Bıçak kemiğe dayandı. Saygı duymak için illa öyle olmak lazım. İlla bir efes mi olmak lazım. Bunu taşımak da kollarım böyle kalacak. Ben aile kuracağım Hakkı Bey. Ya para lazım, sigorta lazım.
Çok ilginç. Yemin ediyorum tıbbi bir vaka. Hayretler içerisinde izliyorum.
Namusumuza para kazanamayacak mıyız? Ne yapayım? Kendimi satayım, E5'e mi çıkayım? Sağlık mesalar mi olayım? Banka mı soyayım, adam mı gasp edeyim? Beni bunları yapmaya zorlamayın.
Evet ya la. Aha sen de onun karşısındayken bunları diyemiyorsun değil mi?
Niye demeyeyim abi? Sıkmayayım ben. Açık açık anlattım düşüncelerimi. Hakkı verilmez Allah rahmet abi.
Oğlum 50 sene ananın geldim. <laughs> Ablan diye. Çağırıp hakaret mi ediyorsun lan?
Bu sorun tüm sektörün sorunu Ahmet abi. İki tane mum çıkar avlu aldınız ekip bizi unuttun. Unutma! Hak verilmez alınır. Görüşlerde kimsenin yeniden aramasın. Çılgın şeyler yapmayın diye beni çaresiz bırakıyorsunuz.
Sende beni çeken bir şeyler var Onur. Gözlerimi senden alamıyorum. Galiba beni hipnotize ettin. Resmen kilitlendim. Söylediklerini düşüneceğim. Çıkabilirsin Onur.
Numara dürbün lazım ama gözümde hafif bir kısmı var benim.
Ne diye çağırdın bizi buraya? Ne güzel okey'e dönüyordum ben.
Okey diyor ya, okey zamanıma. İşimizi bitirdi de yeni diziye geçiyorlar. Bizi arayan sonra yok. Nerede paralarımız?
Bizim paralar ödendi koçum. Başımızı belaya mı sokacaksın sen?
Sizinkiler ödendi mi? Benimkiler niye ödenmedi?
Onu git Hakkı Bey'e sor sen. Bizi karıştırma. İyice terörist kesildin sen başımıza. Ben de Demirören'in önünde oturup yoldan gelip geçenleri keseceğiz sanıp kalkıp geldim buraya. Kalk gidelim abi.
Ben de Veliefendi eşeğe gidiyor sanıp geldim. Ne dediği anlaşılmıyor ki.
Durun gitmeyin. Hımbıl yamacım eli beraber ödemiş sizin paralarınızı. Benimkini ödeyene kadar birlik kalalım. Benimkini ödeyene sonra dağılırız. Okey öyle dönelim. Dördüncü aranızda ben de size destek olurum.
Kalk gidelim abi. Bunun ipiyle kuyuya inilmez. Zaten Hakkı Bey yeni dizi için benden haber bekleyin dedi.
Hımbıl dedi Hakkı Bey'e. Çok ayıp, çok.
Durun. Siz için öncen diye ben de size geleyim. Para benim için çok önemli değil aslında. O görmek istiyor beni. Durduk yere birliğimizi bozmayalım. Beni de aranıza alın tekrar.
Şu anda bir dizi yapmaya çalışıyoruz. Ve bu diziyi küçücük bir hangarda çekeceğiz. En fazla 7'ye 7 top döndürebileceğiniz bir halı sahada 50 kişiyle kol bastı oynamaya çalıştığınızı düşünün.
Niye zor gibi bir şey konuştu bu? Ben düğünü halı sahada yapmayı planlıyorum. Olmaz mı ki?
Ne diyor? Çabuk çevirin, çabuk.
Ben düğünü halı sahada yapacağım dedi. Çok saçma oldu ama ben de yanlış anlamış olabilirim.
Yanlış anlama yok. Bu parası da binlerce de nasıl vereyim düğün salonlarına? Halı sahada fiyat sordum, saat 160 lira. Geniş alan, ışıklandırma her şey var. Çok makul bence.
Hani nişan atacağım diyordun.
Yüzüğü takamam daha parasızlıktan. Yüzüğü takabilsem nişan atmak kolay da. Yüzüğü takamadık. 10,5 lira ona takamadık. Kızın babası tesisat çıktı. Onu da beceremedim.
Hakkı Bey.
Ha? Bu çocuk beni resmen hipnotize ediyor. Çok ilginç bir aurası var. Beni içine çekiyor adeta.
Diziden bahsediyordunuz.
Ha? Dizi evet. Bu küçücük hangarı kah ada, kah oda, kah ambar, kah talımcı, kah soyunma odası, kah da küçük kaçamaklar yapabileceğimiz bir kulis olarak kullanacağız.
Ve?
Ve dekorun çok seri bir şekilde değişmesi lazım.
Hakkı Bey. Hakkı Bey. Hakkı Bey.
Ha, evet. Hiç şikayet etmeden gece gündüz çalışacak, kaşesi düşük, performansı yüksek, dikkatli ve tecrübeli bir ekip kurmam gerekiyor.
Ve?
Ve ben bu ekibi bir türlü toparlayamıyorum. Aslına bakarsanız toparlarım ama prensip olarak o fiyatlara çıkmam mümkün değil. Ben de gayri ihtiyari ihtiyarlarla çalışayım, söz dinleyen tecrübeli bir ekip kurayım dedim. Ve ne tesadüftür ki aklıma hemen siz geldiniz. İhtiyarlara da yer var.
Para konuşmak yok. Para lazım bana.
Hakkı Bey.
Senin gözlüklerinin içinde beni hipnotize eden bir tekerlek var sanki. Ver o gözlükleri bana. Ver.
100 kağıdı senin olsun.
Lan ver.
Ah.
Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Çok güzel bir dünya bu. Resmen avatar.
Ben daha net görüyorum her şeyi. Gözlükten mi görmemişim ben senin önce?
Uzatmayalım. İşimize bakalım. Aranızda vinç kullanmayı bilen var mı?
Ben.
Tamam sen. Bundan sonra sen vinç operatörüsün. Vinç operatörü Özgür Zapata. Malzemeden, envanterden anlayacak, geleni gideni, gireni çıkanı kontrol edecek birine ihtiyacım var.
Ben varım.
Tamam sen. O da sen ol. Güzel. Bunu da alın aranıza. Çalıştırın, kaynaştırın, ortama alıştırın. Zaten aldığı para para değil. Şimdi hangara gidin. Set amiriniz ne yapacağınızı gösterecek size. Hadi çap çap.
Bu ne lan? Tipe bak lan. Gözüm var lan.
Ne diyorsun? Bak tip tip hareketler yapıp adamın sinirini bozma bak.
Lan bumu indir diyorum, indir.
Lan ne bu mu? Sesli sensin, indir şu kolu.
Hey Allah'ım.
Yemedi mi diyorsun? Yemiyor mu diyorsun? Şu kolların ne işe yaradığını bir çözsen var ya, indireceğim bunları kafana.
Abi sen vinç kullanmayı biliyor musun?
Nereden bileyim? Buradan aşağı inmeyi gözün kesiyor mu diye önce onu sor.
Ya madem bilmiyorsun senin ne işin var vincin tepesinde ya?
Ya ben prensip olarak bilmiyorum demiyorum zaten. O kapıyı bir kere açsak çoluk çocuk az kaldık demek.
Ey Allah'ım ya.
Bunlar ne böyle yerde?
Onları koyduk öylece, bozuk.
Hepsi mi bozuk?
Arada bir cızırtı gelip gidiyor. Ecnebi radyosu gibi ne dediği anlaşılmıyor zaten.
Mahsur kalın bu kokusum kamyonu. Yarım saatten nasıl sökeyim? Niye gelmiyorsun Allah sizler? Tamam. Kimse var mı sizin gibi kim? Anasını avradını sikeyim de anasını ama Allah ben anasını sikeyim anası gibi şoförünü de sikeyim anasını avradını siktimin ya. Ters de konuşmaya ya. Anasını siktimin ya. Çıkarın lan beni buradan. Çıkarın lan. Çıkarın lan. Ben bu tersini bırakmıyorum. Çıkarın lan.
Ha buradaymış. Uyan Onur uyan. Uyan Onur uyan.
Öldü mü acaba?
Uyan oğlum biz geldik uyan.
Yaşıyor mu lan?
Yaşıyorum, yaşıyorum. Havadaki nemi bir yemek hayatta kalmaya başardım. Biraz da böcek yemiş olabilirim. Kendim için de nişanlım için hayatta kalmalıyım. Zoru başardım sanırım. Rüyada Ahmet abiyle mangal sağ olsun da bana güç oldu.
İyi de tuvalet sorununu nasıl hallettin?
O sorunu pek halledemedim. Şimdi izin verirsen üstümü değiştireyim.
Siz ne çabuk indirdiniz bunları?
Valla biz de anlamadık. Bu Onur indirdi kamyondan bunların hepsini. Doğru dürüst bağlamadık bile. 5 dakikada dizdi bunların hepsini buraya.
5 dakikada. Bildiğimiz 5 dakika.
Ben senelerce yanlış mumu tutmuşum. Buymuş benim aradığım meğerse. Bana bir şey daha bulun.
Çevireyim bu kasada jeneratörü gibi havada.
Hakikaten o kadar iyi mi ya?
Vallahi vincin ucuna raket bağlayın, yemeğine masa tenisi oynayalım diyor. Biz gördüklerimizden sonra cesaret edemiyoruz oynamaya.
Tepsiye çay getirin, bağlayayım işte. Dökmeden çevireyim. Elimle yapamam, vinçle yaparım. Bu vincin ucu benim için uzun mu oldu?
E yaşasın merkez kaç kuvveti o zaman?
Ay.
Beni ekmeğimden edecek bu ya. Peki ben ne yapacağım şimdi?
Ya sana iş çok ya. Şu sandıktaki malzemeler içeri taşınacak, onları yaparsın sen de.
Yalnız onlar Sadi'nin malzemeleri ise ekstra dikkat etsinler Zehra. Lütfen. Söyle onlara kız.
Ne yani? Şimdi orada oturacak mı yani?
E hacı ama adamın zanaatı var. Ben şimdi onu getir götür yaptıramam ki yani. Hadi siz bunları taşırsınız. Hadi kolay gelsin.
Sadi'nin malzemelerine ekstra dikkat, ekstra özen istiyorum. Anladınız mı? Kırmadan, dökmeden.
Hadi hala. Hadi, hadi canım.
Ustura bağlayın önce, tıraş edeyim ikinizi. Bana ki iki kişi sakın. Adam olun adam.
Hay ben senin. Neyse bir levye bulalım da şu sandıkları açalım. Taşınacak çok mal var daha.
İşte işini elinden aldım işte. Taşın işinde hammallık yapın. Köleler. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Yapma lan. Herife bak lan. Vinçle şakası yapıyor.
Ne sandın? Göt.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Ana. Kezban rolü için geldi galiba.
İnşallah.
Maşallah.
Allah Allah. Niye Kezban rolü için gelsin ki? Kezban rolünü biz seçmedik mi? Kesin başka bir şey. Bak soralım, bak kesin başka bir şey için gelmiştir değil mi Murat?
Dokunma, dokunma, dokunma.
Ya lütfen, lütfen bırak Kezban rolünü o oynasın ne olursun. Aramızda para toplar, senin zararını karşılarız. Bu nedir arkadaş ya? Bu var ya 200'lük değil 400'lük, hem de dolar değil avro. Bu var ya bu plastik şişe değil cam şişe, bu depozitolu. Dışı bile para ediyor bunun, bu günlük değil bu evladiyelik.
Sadi, Sadi sapıttı, karakolluk olmadan şu kızı sen güldür.
Şu an hayattaki en büyük beklentim o, biliyor musun Murat abi? Olur mu dersin ya? He? Gerçi nasip kısmet bu işler. Olur mu dersin ya? Şansımı bir deneyeyim. Eğer olursa Serpil sende.
Serpil Merpil, Serpil nereden çıktı şimdi ya? Burada başka bir şey konuşulurken biz demedik mi Serpil konusunu kapattık diye?
Hani bu boksörlerin gündelik yaşamda yumruk atmaları falan yasak ya. Hani mahkemede silah sayılıyor ya onlar. Bunun da mini etek giymesi yasaklanmalı lan. Bir nevi kimyasal silah. Benim bütün kimyamı bozdu. Şu anda çok savunmasız bir haldeyim. Şu anda çok zor durumdayım. Bana ne isterse yaptırabilir.
Ali. Söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum. Oğlum bu kızın Facebook profiline yasaklı site muamelesi yapılmalı. DNS ayarları değiştirilmeden bu profile girilmemeli. Müstehcen içerikli yala. Munzur neşriyat bu.
Ahmet ne yapıyorsun?
Bakmamaya çalışıyorum Cemşir ama 10 numara. Uymuyorum kör şeytanın gör dediğine. Demek ki kör şeytanın da dikkatini çekmiş. Ama yapamam Feride'ye bunu. Doğum günü kızım bugün. Hist, must.
Ya affedersiniz.
Canım.
Onur yok mu?
Ya bacım bizde onur haysiyet şeref mi bıraktın? Bak ne hale geldik. İti ite kırdırdınız ya.
Pardon?
Affedersiniz. Onur kim acaba?
SS mühendisi Onur.
Seks mühendisi mi dedi?
Mühendis mi dedi? Mühendisin bizde ne iş olur la?
Tanımıyoruz tatlım, tanımıyoruz. Yan tarafta ÖBGZ seti var. Oraya gidersen belki oradadır.
Aşkım neredesin?
Ahbap! İncesu Merkez Mezarlığı'na koyun beni. Ölüm günü olarak mezar taşına da bunu yazın. Arada bir gelin su verin.
Oğlum biz ne içtik la? Halüsinasyon mu görüyoruz la biz? Ne oluyor lan?
Tamam sakin tamam.
Hoş geldin kadınım, hoş geldin. 40 yıllık bir çay içimen oldu.
Ay yerim ben seni.
Allah senin cezanı vermesin lan. Allah senin cezanı vermesin oğlum. Allah. Romantizm seviyem Boomcu Onur'la aynı noktadaymış ya la. Meğerse ben ne kadar klişeymişim Cemcir. Volkan Konak'ı anladım da Boomcu Onur ney lan?
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi yürü.
Boomcu Onur ney lan? Boomcu Onur ney lan? Vilkesseyni murra murra vilkesseyni murra ya lilelil ya lilelil ya lilelil ya lilelil ya lilelil.
Istaka.
Of of.
Çalıştığın yere geldiğime mi kızdın aşkım?
Hı hı.
Aşkım sen benden utanıyor musun? Arkadaşlarım beni görmesin mi istiyorsun? Hayır yani anlamadım ki. İnsanların içinde utandırıyor muyum yoksa seni?
Ne alakası var? Ben kızın babasının nişanlı tesisatçı diyorum. Sen 2012 kavaraya geliyorsun. Gören duyan seninle parayla birlikte olacak sanacak. Ben senin iç güzelliğini seviyorum.
Hadi ama. Asma artık suratını. Tamam. Bir dahakine taksiyle gelirim. Söz bir daha mini etek falan da giymem.
İstediğine geçeceğim ama doğru yerde doğru zamanda. Ben sana güveniyorum ama etraf çakal dolu.
Ya ama çok tatlısın sen. En çok da bu yönünü seviyorum biliyor musun? Aşkım, babam artık kızıyor. Yoksa bu çocuk seni oyalıyor mu diyor.
Hımbal hakkıyla çorap çiçen ol. Biraz insan olaydı çoktan evlenmiştik.
Babam gelsin bizim şirketlerden birinde çalışsın diyor ama.
Açma aynı konuyu. Kalbini kırarım. Kaç defa söyledim ben bile yemek kazanmak istiyorum. Taşı sıksam suyunu çıkarırdım ben. Kimsenin sadakasına ihtiyacım yok. Birbirimize destek olalım, birlik olalım.
Biliyorum aşkım biliyorum. Ben de senin en çok bu yönünü seviyorum zaten.
Ama abim diyor ki bu sene düğün yaptınız yaptınız. Yapmazsanız vallahi çok fena olur diyor.
Ne olmuş lan, ne olmuş yapamazsak? Genç kızsın, son kullanma tarihine daha çok var. Benden ayrılsın, bir başkası birlikte olursun.
Biliyorum aşkım. Bu rasyonelliğin yok mu? En çok bu yönünü seviyorum galiba.
İndir beni, gidip abimle konuşacağım. Efendi gibi anlatacağım derdim tıkır tıkır. Baktım anlamıyor, benim de kendi yöntemlerim var. Ben bu sözlerin altında, söz benim altımda kalır.
Biliyorum aşkım, biliyorum. Ben de senin en çok bu yönünü seviyorum zaten.
Sen de karar ver, benim yani yemeğe kaçtı. Bir tane karar ver. Hadi görüşürüz, akşam görüşürüz.
Aa, atladı çılgın. Canım ya.
Kadın çocuğunu attı. Çocuğunu attı aşağı. Hanım hanım. Bakamıyorsan yapma.
Ne be? Aa.
Evet aşkım, canım evet. Yanıma yemin ederim yanımda hiç kadın yok, etrafta da yok. Hayatım geleceği için para kazanıyorum. Evet, evet gece becekli yapım, evet. Umut yapınca bir şey çalınır diye dikti buraya. Ama söz verdi, para da verecek. Hadi o zaman kapat aşkım, kapat aşkım. Öptüm baba. Ne? Ne yaptın? Deme öyle şeyler aşkım. Arkadaşlar bakıyor, ayıp. Kız demesene öyle şeyler. Tamam ben de senin. Kusura bakmayın, siz de kulak misafir oldunuz. Nedir bu kadınlara çektiğim ya? Şimdi kıskanmaya başladı şimdi. Her dakika arıyor, kıskanmaya başladı. Yeter artık yeter. Nedir bu kadınlardan çektiğim ya? Neyse çayalım kendime. Siz de ister misiniz?
Otur. Otur Onur abi. Biz senin çayını getiririz.
Tabii tabii otur. Şuna da ayaklarını uzatırsın. Biz ayakta dikiliriz.
Olur mu ya? Ayıp olur. Ben getireyim çayları.
Olur Onur abi olur. Biz seni yanlış tanımışız. Senin hakkın oturmak, dinlenmek. İstersen gidebilirsin. Yengeyi bekletme. Biz senin yerine nöbeti tutarız. Sen ne ulvi bir insanmışsın ya.
Vallahi ne oldu şimdi ya? Ana fotoğrafı aldım şimdi. Utandım bak.
Bu ne hal lan? Kolların yeni iyileşti. Kafanı mı patlattın bu sefer de?
Kızın abisi dövdü.
Gene ne yaptın?
Bir şey yapmadım, zevk için dövmüş öyle dedi. Beni dövdükten sonra hayata yeniden başlamış. Sabah zor ediyormuş beni dövmeye haliyle.
Senin elin armut mu topluyor? Vuramadın mı iki tane sende?
Vurdum. Adam öyle otantik diyor ki daha çok aza karşı giriyorsun. Bazen bakıyorum adam yumruk atıyor, vücudum morarıyor.
Vay anasını.
Ben de salıyorum kendimi. Bir usansa işini sanatını izliyorum. Kavgada interaktif olmanı kendimi aynı anda hem Tom şey hem Jerry hissediyorsun.
Deyyus'a bak ya. Ne keyifle anlatıyor. Canım çekti resmen. Bizim çocuğu da götürsek diyorum. Belki adam eder ha.
Bak bunu boya komando sadece vurarak yaptı. Sanatçı bir ruhu var. Dayak yemeden sadece şu ay var.
Versene sen şunun telefonunu bana.
Ne yapıyorsun lan? Kendinde misin?
Belki bir şeyler kaparım ya. Biliyorsun çocuk bende gani. Ürkütmeden sayamıyorum. En son sayımda 7'ydi. Belki ileride lazım olur. Eğitim maksatlı.
Hiç ulan bu enerjiyi kimseyle paylaşma.
Ver lan.
Arkadaşlar hazır mısınız? Çekime başlayacağız. Kurdunuz mu şarjı?
Hemen hazırlanıyoruz Zehra Hanım. Hadi lan hadi.